Söz e, Sayın Usta'ya ait. Buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza tekrar Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Depremin yaşandığı ilk andan itibaren koordine olmayan ve ihtiyaç sahiplerine ulaşma hususunda eksik kalan hükümet, afetin e, felakete dönüşmesinin bir numaralı sorumlusu olarak karşımızdadır. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Adıyaman Afet Koordinasyon Merkezi'nde yapmış olduğu bir konuşmada depremin ilk günlerinde yaşanan aksaklık ve eksiklikleri kabul ederek helallik istemiştir. Bu kaçıncı af dileme, bu kaçıncı helallik isteme? On binlerce kişinin hayatını kaybettiği, yüz binlerce yaralının bulunduğu bir felaketten helallik gibi dini bir argümanını kalkan yaparak kurtulamazsınız. Hem yirmi yıllık iktidarınız boyunca binaların depreme dayanıklılığını kontrol etmediniz, hem de helallik istiyorsunuz. Hem yeni yapılan binalarda gerekli tedbirleri almadınız, hem de helallik istiyorsunuz. Hem çıkarttığınız imar affıyla çürük binaları görmezden geldiniz, hem de helallik istiyorsunuz. Hem yıllardır deprem acil planı hazırlayamadınız, hem de helallik istiyorsunuz. Hem bilim adamlarını dinlemek yerine rant peşinde koşan müteahhitlere yol veriyorsunuz, hem de helallik istiyorsunuz. Hem enkaz altında yardım diye inleyenlere yetiş, yetişemediğinizi itiraf ediyorsunuz, hem de helallik istiyorsunuz. Tarih sizi böylesi bir anda bile çadır ticareti yapan bir hükümet olarak hatırlayacak ve hakkını helal etmeyecektir. Bugün depremin yirmi üçüncü günü. Halen Hatay'ın Defne ve Samandağ gibi ilçelerinde çadır bekleyen depremzedeler mevcutken milletten helallik isteyemezsiniz. Yapacağınız şey helallik istemek değil, istifa etmektir. Evleri yıkılmış, enkaz altında yakınlarını kaybetmiş insanlar sokak, soğukta barınma ihtiyaçlarının giderilmesini beklerken, mazisi gururla dolu güzide kurumumuz Kızılay'ın başına atadığınız liyakatsiz yöneticiler ellerindeki mevcut çadırları bölgeye ulaştırmak yerine depolarında tutarak para kazanma hesapları yapmıştır. Devlet bizimdir. Devletimizin kurumları ise milletin ta kendisidir. Biz devletimizin kurumlarına sahip çıkıyor, bu kurumlarda çalışan her bir vatandaşımızı kucak kucaklıyoruz. Eleştirimiz devletimizin güzide kurumlarını işlevsizleştiren beceriksiz siyasi hükümetedir. Kahramanmaraş ve Hatay merkezli büyük depremlerde yetersiz kalan hükümet beklenen İstanbul depremi içinde güven vermemektedir. İyi Erdoğan ve hükümetinin mental yorgunluğu alt milletimizin dertlerine derman olmamakta, çaresizliğe çözüm bulamamaktadır. Millet olmak iyi ve kötü günde, hayırda ve şerde bir ve beraber olmaktır. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Aziz milletimiz yalnız ve sahipsiz değildir. seksen beş milyon el ele bu zor günleri aşacak ve Allah'ın izniyle yaralarımızı saracağız. Bu arada Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii Kızılay Başkanı'nı çok eleştiriyoruz. Çok büyük hataları oldu. Ancak doğru bir şey de söylemiş Kızılay Başkanı. Dün yaptığı bir açıklamada şunu söylüyor. Ben bunu yorumsuz vereceğim. Askerler olağanüstü durumlar için yetiştirilmiş insanlardır.
Siz afet operasyonu içerisinde askeri konumlandıramazsanız yanlış yaparsınız. Bakın bunu Kızılay Başkanı söylüyor. Bunu bir muhalefet lideri falan söylemiyor. Siz uluslararası yardım çağrısında bulunuyorsunuz ama kendi içinizde asker sivil mekanizması geçmiş dönemlerde çökertildiği için yararlanamıyorsunuz. Kızılay Başkanı burada doğru söylemiş. Bunu da hükümetin ben e, idrakine havale ediyorum. Şimdi tabii bu depremle ilgili önümüzdeki günlerde sürekli konuşacağız. Grup önerilerimiz olacak, kanunlarda bunları konuşacağız. Ee, o yüzden bu, bu meseleyi burada şimdi kapatmak istiyorum. Tabii yine e, otuz bir yıl önce yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide e, dünya insanlık tarihinin en korkunç katliamlarından birisiyle uyanmıştır. Tarihe kara bir leke olarak geçen katliam Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında meydana gelmiştir. Ermeni kuvvetleri kadın erkek, hasta yaşlı, bebek, çocuk ayrımı yapmaksızın önüne geleni katletmiştir. Gece boyu süren kıyım altı yüz on üç kişinin canına mal olmuş. Katliamın üzerinden otuz bir yıl geçse de acısı kalbimizden dinmemiştir. Dünyanın gözü önünde gerçekleştiren ve görmezden gelinen bu katliamı lanetle ve nefretle yad ediyorum. Azerbaycan devletinin ve halkının acısını paylaşıyorum. Hayatını kaybeden soydaşlarımıza bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. üç yıl önce yirmi yedi Şubat iki bin yirmide Suriye'nin İdlib kentinde alçak bir saldırı sonucu şehit olan otuz dört kahraman askerimizi de rahmetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Kaybettiğimiz hiçbir canı unutmayacak, sorumlularından muhakkak hesap soracağız. Dün on iki yıl önce hayatını kaybeden eski başbakanlarımızdan merhum Necmettin Erbakan'ın vefatının da seneyi devriyesiydi. Bu vesileyle Türk siyasetinin önemli mihenk taşlarından birisi olan merhum Erbakan Hoca'yı bir kez daha rahmet ve saygıyla anıyorum. Bugün Türk siyasi tarihinin demokrasi çizgisinden kaydığı en karanlık günlerden birisi olarak hafızalara kazan, kazınmış bir günü.
Tamamlayalım lütfen.
yirmi sekiz Şubat'tır. Biz o günde namusunu millete çevirmiş tanka selam durmam anlayışını benimseyerek hareket etmiştik. Bu düşüncemizden bugün de vazgeçmiş değiliz. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener dönemin İçişleri Bakanı olarak hakkında hazırlanan fezlekelere rağmen darbeyi yapan apoletli güçlere karşı korkmadan mücadele verirken o gün ortada gözükmeyip bedel ödemeyenler bugün yirmi sekiz Şubat'ın ekmeğini yiyerek hala iktidarlarını sürdürmektedirler. Biz dün yirmi sekiz Şubat'ı yapanlara nasıl karşıysak bugün yirmi sekiz Şubat gibi tahakküm kurarak toplumu yasakçı bir zihniyetle yönetmeye çalışanlara da karşıyız. Dün sadece milletimizin değerlerinin yanındaydık. Bugün de sadece milletimizin özgürce düşünce ve ifade hakkının yanındayız. Son konuda Sayın Başkan, şimdi bu Kayseri'de biliyorsunuz Kayseri Fenerbahçe maçı var. Burada Fenerbahçe taraftarlarının maça alınmaması yönünde bir karar verilmiş. Bu, bu kararı kınıyorum. Hükümet toplumun tüm kesimlerine uyguladığı yasakçı zihniyeti ve baskı iklimini spora da karıştırmıştır. Taraftarlar tuttukları takımı canlı izlemekte mahrum bırakılmışlardır. Bu durum partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin getirdiği despotluğu
Tamamlayın.
istifa gibi son derece makul ve olağan bir ifade özgürlüğüne bile tahammül olmayanların artık milletimize verecek hiçbir demokrasi ve hukuk vaadi kalmamıştır. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.